Bulgur, bögülce, nohut, peynir, pekmez, böyle şeyler hep kendimizden olurdu.
Bektaş Ergül, 109 yaşında hayata veda etti. Arkasında pek çok anı, pek çok öykü bırakan dedelerin dedesi Ergül'ün 6 çocuğu ve 60 torunu vardı. 1914'te Kula'da dünyaya gelen ve Salihli'de yaşayan Ergül, uzun yaşamanın sırrını bir yıl önce şöyle anlatmıştı.
Öyle taş gibi gezerdik, taş, taş gibiydik. Gençliğimizde hastalık yok, sağlık yok. Yememiz içmemiz böyle. Onun için çok ben mutluydum. Her şeyim sevinçli yaptım. Her şeyimi kıvançlı yaptım. Mesela ne yaptıysam, ne ettiysem hep memnun kaldım.
2019'daki Yaşlılık Şurası'na katılmış, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan Asırlık Çınar belgesi almıştı. Kamuoyunun bu sayede tanıdığı dedelerin dedesi, Cumhurbaşkanı'na kuru üzüm hediye etmiş ve alnından öpmüştü. Ergül'ün vedası ailesi ve sevenlerine büyük üzüntü yaşattı. Manisa'nın en yaşlı insanı Ergül'ün cenazesi, öğle vakti Kocaçeşme Camisi'nde kılınan namazın ardından Kula ilçesi Kenger Mahallesi'nde toprağa verildi. Dedelerin dedesi artık arkasında hemşerilerine, çocuklarına ve torunlarına bıraktığı öykü ve anılarda yaşayacak.